Malkoçoğlu.
Hünkârım, huzurunuzda olmayı nasip eden Yüce Rabbime hamdolsun.
Malkoçoğlu Bali Bey. Ataların gibi senin de devleti aliyeye olan sadakatini iyi bilirim. Tam vaktinde yetiştin.
Yolunuza ömrümüz feda hünkârım. Kime bir iz düştü. Haydi yiğitlerim, hünkârımızın önünü temiz edelim dedim. Onu karşılayalım.
Biz de sizinle Semendre ile Drava arasında akşam olmadan karşılaşmak için at sürüyorduk.
Neyse ki Allah'ın izniyle pusuyu alt ettik.
Hünkârım, bu Layoş sizinle karşılaşmamak için elinden geleni yapıyor.
Korkaklar, savaş meydanından kaçanlar pusu kurarlar paşa. Başına gelecekleri biliyor elbet.
Hünkârım müsaadeniz olursa gece çökmeden ormandan gidelim. Ordugahta olmanız daha isabetli olur.
Gidelim.
Hünkârım, yaranıza bir baktırsaydık.
Mühim değil, iyiyim ben.
Konuş.
Layoş nerede? Konuş! Sana diyorum! Layoş nerede?
Yapma.
Konuş o zaman. Layoş nerede? Ordugah nerede? Kaç kişi?
Malkoçoğlu Vali Bey söylendiği kadar varmış. Maşallah cesur, atak. Onun buradaki varlığı ve kuvveti ziyadesiyle faydalı olacaktır.
Doğru dedin Matrakçı. Senin gibi yufka yürekli değil. Doğru dedin.
Konuştular mı?
Hünkârım, Layoş Budin'den çıkmış, Tolna'ya gitmek niyetindeymiş.
Tolna?
Tolna Mohaç'a yakın bir kaledir. Biraz şimali Mohaç'tır. Kafirler zaten ordumuzu Mohaç Ovası'nda karşılayacakmış.
Hünkârım, yolu yordamı tekrar tetkik etmek zaruri gözüküyor.
Neyine güveniyor bu gafil?
Voyvodalarından destek almış olabilir.
Dünya alem yanında olsa kâr etmez. Canını almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Tabii paşaların, beylerin bana yeni hain pusular kurulmasına engel olabilirse. Paşa tez istişare divanını topla. Öyle bir hamle yapmalıyız ki hiç ummadıkları yerden vurmalıyız.
Andrea. Bak. Kim bu?
Anlaşmak isteyecekler sanırım. Hünkârım izninizle gideyim, teklifleri neymiş öğreneyim.
Anlaşma yok. Teslim olsunlar. Boşuna debelenmesinler.
Teslim şartlarınızı dinliyorum.
Teslim olmayacağız.
Bunu söylemek için mi bu ziyaret?
Majesteleri Kral Layoş bilmenizi ister ki her bir Macar askeri ölmek için emir aldı. Ülkemiz ve onurumuz için savaşacağız.
Sultan Süleyman Han Hazretleri bütün cihanın sultanıdır. Macar halkını yok etmek için değil, onlara layık olduğu adaleti ve huzuru vermek için burada. Teslim olmanızı emir buyurdu.
Kovmayın aslanlarım! Vurun yiğitlerim! Vurun!